Hey yo, ne haber millet, nasılsınız? G T A altıda muhtemelen olacak şeyleri size derledim. Gelin bakalım bunlardan hangisini tutturdum ve hangilerini tutturamadım, G T A altı çıktığında öğreneceğiz. İlk olarak arkadaşlar G T A altı ile birlikte gelecek özellik tıpkı eski G T A oyunlarındaki gibi altı yıldız mekaniği geri gelecek. Fark etmişsinizdir ki G T A altı ile birlikte altıncı yıldız gelecek dedim. Ama G T A beşte neden beş yıldızdı? Hemen onu da açıklayalım. G T A beşte beş yıldız olma sebebi arkadaşlar G T A beş, yani beş olması. Başka, kesinlikle başka bir şey yok. Hani beşinci oyun diye böyle beş yıldıza geri düşürmek istemişler. Ancak bir sonraki oyunla beraber onu düzeltip tekrardan altıncı yıldız seviyesine gelecek. G T A altıda bir güven barı olacak arkadaşlar. Bu güven barı ne? Daha doğrusu relationship, yani ilişki barı da olabilir artık. Bu arkadaşlar biliyorsunuz ki Jason'la Lucia ya da Lucia, bunlar beraber bir ilişki yaşıyor. Her aldattığımızda muhtemelen o ilişki barı ya düşecek ya da artacak gibi geliyor bana. Çünkü yani oyunda strip club var. Bu olmazsa olmaz bir şey zaten. Ki muhtemelen de her strip club'a veya her işte dans ettiğimizde, bir şey yaptığımızda o Lucia'nın bize olan güveni sarsılacak veya tam tersi olacak diye düşünüyorum ben. Akıllı telefon sistemi, sosyal medya, borsa, hatta deep web veya dark web kullanımı gibi şeyler kullanabileceğiz gibi geliyor bana. G T A beşte bunun zaten denemesi yapılmıştı. İlk olarak G T A dört ile birlikte internet kafelerde abuk sabuk şeylere girebiliyorduk. G T A beşte bu bayağı bir genişletildi. Bayağı bir siteye girebiliyorduk. Ama G T A altı ile birlikte bayağı şeyler görmeyi planlıyoruz. Bir sonraki şey ise arkadaşlar gerçekçi ekonomi. Malların fiyatı, yakıt, emlak ve borsa dinamik olabilir. Yani oyunun başındaki ile fiyatlar oyun sonundaki fiyatlarla aynı olmama durumu varmış diye bu söyleniyor. Bu söylenti kesin olacak diyemeyiz tabii ki buna. Ve arkadaşlar tıpkı G T A San Andreas'ta olduğu gibi yemek, spor, kilo alma, kilo verme mekanikler G T A San Andreas tarzı modern bir versiyon olabilir. Çünkü fark etmişsinizdir ki Jason'ı hem kilolu hem de hafif kaslı gördük. Daha çok kaslı gördük ama ha-, sönmüş halini de gördük oyunda veya şeyde ilk fragmanda. Muhtemelen bunu geri getirebilirler diye düşünüyorum ben. Şahsi düşüncem. Hikayenin uzunluğu arkadaşlar herkes farklı bir şey söylüyordu. Bence R D R iki kadar uzun bir hikayesi olacak gibi geliyor bana. Ortalama, yani söylentilere göre yetmiş ila seksen saat civarında bir yani hikaye bekliyor bizi. Sadece ana hikaye, yan görevler falan dahil değil. Haritaya geri gelecek olursak arkadaşlar Vice City geri dönecek, bunu biliyoruz. Ancak çok daha büyük şekilde, yani G T A Vice City'deki gibi değil. Florida benzeri kırsal alanlar, bataklıklar, ormanlar, otoyollar ve küçük kasabalarla çevrili harita dinamik olacak arkadaşlar. Bazı bölgeler zamanla değişecekmiş. Ee, inşaatlar, olaylar vesaire olacakmış. Daha fazla iç mekan, neredeyse her binaya ve dükkana girebileceğiz arkadaşlar. Her binaya giremesek de bayağı bir fazla binaya girebileceğiz diye düşünüyorum ben.
Ee, gerçekçi doğayı da geleceğini gördük. Vahşi yaşam, avcılık, balık tutma ve doğa aktiviteleri tarzında kamp, tekne, gezinti gibi onlar da muhtemelen karşımıza olacak arkadaşlar. Gelişmiş hava ve iklim sistemleri, kasırgalar, fırtınalar, ani yağmurlar, sis, sel vesaire olacak. G T A beşte bunu denemişlerdi. Hatta kum fırtınası eklenecekti ama son anda bundan vazgeçildi. Herhangi bir karardan dolayı bilmiyorum ama eğer ki oyun beta sürümünde bir şekilde gördüyseniz arkadaşlar birçok sandstorm yani kum fırtınalarını mutlaka görmüşsünüzdür G T A beşte. Özellikle bunu getirmek istiyorlardı. Trevor'la bunu çokça kez yaşayacaktık hikayede ama bunu vazgeçmişler. Hikayeye galiba çok yediremediler veya bir şey olmadı. Ama bundan vazgeçmeleri çok da iyi olmamış. Arkadaşlar oynanış ve mekaniklere geleceğiz şimdi. Yeni araç fizikleri gelecekmiş. Hasar, süspansiyon ve arazi etkisi çok daha gerçekçi olacakmış. Gelişmiş yapay zeka yani N P C'lerden bahsediyoruz. İnsanlar çevreye tepki verecek, alışveriş yapabilecek, selfie çekecek, hatta seni tanıyabilecekler. Biliyorsunuz ki G T A Online'da zaten N P C'ler fotoğraflarımızı çekiyordu her böyle araba gördüğünde ama bunda daha da yenilikçi olacakmış. Polis sistemi komple yenilenmiş olarak karşımıza çıkacak. Polis artık seni tanıyabilecek. Örneğin aynı arabayı kullanırsan fark edecek. G T A beşte bu durum çok nadir gerçekleşiyordu. G T A altıda bu durum artık gerçekleştirecekler. Eğer aynı arabayla geçersen polisin yanından o zaman seni fark edecekler arkadaşlar. Aranan seviyesine göre farklı taktikler ge- geliştiriyormuş polisler. Dronlar, barikatlar ve köpekler olacağı söyleniyor. Ben köpeklerin olacağını çok düşünmüyorum. Hatta olursa da enteresan olur. Çünkü biliyorsunuz ki Amerika'da hayvan aktivistleri ya köpeklere vurdu, vay şerefsiz, vay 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 diye çok kişi dolaşacak. O yüzden bunu yapacaklarını düşünmüyorum ama G T A bu yapabilir. Rockstar yani. Ee, yüzme, dalış, tırmanma ve saklanma animasyonları tamamen yeniden yapılmış. Yani G T A beş veya Red Dead Redemption ikide ikinden çok daha farklı olacakmış. Silah taşıma sistemi çok daha gerçekçi olacakmış. Karakter sırtında veya kemerinde silah taşıyacak. Sınırsız cephane mantığı azalacakmış. Para yönetimi, parayı fiziksel olarak taşımak veya saklamaya gerekebilirmiş. Ayrıca Red Dead Redemption iki tarzında silahlar hepsini götümüze sokamayacağız. Yani sekiz yüz tane silah göte sokamayacağız. Yapacak bir şey yok. Mecbur arabada bırakacağız. Ama bunu online ile birlikte değiştireceklerini düşünüyorum ben. Online'da sınırsız bir şekilde götümüze sokabileceğiz tüm silahları. Şimdi gelelim online arkadaşlar. G T A Online iki olacak muhtemelen. Benzeri yeni bir çevrim içi dünya bizi bekliyor olacak. Kullanıcıların kendi görevini veya mini haritalarını oluşturabileceği bir sistem olabilecek. Yani Fortnite Creative tarzında. Bunu zaten G T A beş ile birlikte denediler ve başarılı da oldu. Şu anda G T A beş online oynanıyorsa muhtemelen birçoğu playlist sayesinde oynanıyor. Playlistler aşırı keyifli. Kooperatif hikaye görevleri olacakmış. İki kişi birlikte ana hikayeyi oynayabilecek söylentisi var. Şimdi iş co-op mantığına gelirse Orada işler değişecek. Daha önce hiçbir şekilde co-op'u denememiş bir firma G T A altı ile birlikte bunu yapar mı? Ben yüzde doksan ihtimalle yapmayacaklarını düşünüyorum ama Rockstar bir iki bölümde olsa belki bize co-op bir şey oynatabilir online'da. Ya umuyorum ki bir şey yapmayız. Umuyorum ki öyle bir şey olmaz. Ben tek başıma oynuyorum. Ben gerizekalı biriyle co-op bir şekilde oynamak istemiyorum. Mesela ben şundan da rahatsız olurum. Hani ana hikayeyi oynadık. Şimdi co-op işte bir tane yan hikaye oynayacağız. Ben ondan da rahatsız olurum. Ya ben niye gerizekalının birine katlanmak durumundayım? Onu bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Ben istemem şahsen co-op mantığının G T A'ya gelmesini. Ee, zaten bir kere herhalde co-op tarzında bir şey oynadık. O da G T A San Andreas'taydı. G T A San Andreas'ta evet bir co-op türünde bir şey vardı arkadaşlar. Bu co-op türündeki şey ne? Bu arkadaşlar PlayStation ikiye özel bir şekilde çıkmıştı. P C'de kesinlikle yok. Oyunda belli bir lokasyona geliyoruz ve burada bir şey alacağız. Burada iki kişilik bir sembol var. Bu gerçekten var arkadaşlar. Eğer ki PlayStation iki emülatöründe oynuyorsanız evet bunu yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra yanınıza bir tane daha adam ekleniyor ve birlikte oynayabiliyorsunuz. Şimdi free roam bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Sizin yanınızdaki adam sınırsız. Tek yapmanız gereken arkadaşlar ikinci analog ile X'e basmak olacak. O yüzden de hızlı bir şekilde yapıp oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Yani çok da bir şey yapamıyordunuz ama yani beklemeyin. Aga Paratörünüz ile beraber bir şekilde oynayabiliyordunuz ama çok mantığı yok. Yani görev yapamıyordunuz. Sadece free roam'da takılıyordunuz. O kadar, başka hiçbir şey yok. Biliyorsunuz ki Rockstar arkadaşlar FiveM'i satın aldı. Bu FiveM'i satın aldı, yani roleplay sistemi gelebilir. Resmi olarak entegre edilebilir. Yani örnek olarak polis, doktor, hırsız rolleri falan filan bunlar resmi bir şekilde gelebilir. Hatta daha güzeli sonunda konsollara da gelebilir. O zaman bir sonraki haberlerimize geçelim bakalım. Online'ı bitirdik. Bence bu arada online karakterimiz tipsel olarak da gelebilir. Yani bir sonraki oyuna aktarılabilir diye düşünüyorum ki öyle olması lazım. Ve bir noktadan daha bahsedeyim. Tamam, P C'den PlayStation'a getirmek olmasın, tamam. Ama PlayStation'a ben belli bir noktaya kadar getirmişsem karakterimi artık bunu P C'ye de entegre etmem lazım. Yani çok saçma. Yani ben P C'de tekrardan oynamak istedim. Sıfır levelden başlamam lazım. Ama PlayStation'dan gelince maalesef ki sekiz yüz levellik hesabımı oynayamıyorum. Abi bu var diyorsanız eskiden vardı ama bir üç dört yıl önce falan kaldırılmış bu durum. Nedenini bilmiyorum. Gelelim artık teknolojik ve grafiksel tasarımlara. Yeni nesil konsollar için özel olarak geliyor. Geliştirilen Rage Engine dokuz oyun motoru kullanılıyor. Gerçek zamanlı ışıklandırma, su fiziği ve yansıma efektleri çok daha gelişmiş bir şekilde G T A altı ile karşımızda olacak. Animasyonlar yüz ifadesiyle senkronize, örneğin karakterin öfkesi veya korkusu yüze yansıyacak. Ee, tekrardan oyunda first person veya third person olarak çok daha akıcı bir şekilde karşımıza çıkacak.
Giysiler, saç, yağmur damlaları gibi mikro detaylar fiziksel olarak simüle edilecekmiş. Ki oyunda yani G T A beşte bu da yine iptal edildi. Sonradan e, G T A beşte arkadaşlar yere komple yatıp çömelme olacaktı. Maalesef ki bu oyunda hiç karşımıza çıkmadı. G T A altı ile beraber gelecek deniyor ancak ben tekrardan yatılacak hale geleceğini pek düşünmüyorum açıkçası. O halde bizim şu anlık düşüncelerimiz bunlar. Bunlar gelebilir. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Yorumlarda TikTok kanalım var. Günde yaklaşık on tane shorts videosu geliyor oraya. Instagram'dan da takip edersen çok sevinirim. Abone olursan mutlu olurum.